Şekil bir ve şekil ikideki kondansatörler şekil üçteki gibi bağlandığında dört F sığalı kondansatörün yükü kaç kulomb olur diye soruyor bize. Arkadaşlar buradaki yük bir çarpı ondan on gelecek. E, civcivden. Buradaki yük ise arkadaşlar e, ne gelecek? dört çarpı on beşten altmış gelmiş olacak. Şimdi bakın altmışlık ve onluk yüklü kondansatörleri e, birbirine ters durumda bağlamışız. Bakın bu durumda ne olacak? Yükler eşitlenene kadar e, ne gelecek arkadaşlar? Büyük olandan küçük olana yük akışı gerçekleşecek. Burada arkadaşlar ters olduğu için bakın altmış eksi ondan birbirlerine ters yükler olacak. Toplam elli kulompluk dağıtacağımız bir yük var elimizde. elli kulompu da biz neye dağıtıyoruz? dört, bir daha beş farata dağıtacağız. Böyle beş dediğimiz zaman bir farad başına on kulompluk yük düşmüş oluyor. E, dolayısıyla buraya on kulomp düştüğünde arkadaşlar e, buraya ne düşecek? E, on kulomp düştüğünde dört farata kırk, dört çarpı ondan kırk kulompluk bir yük düşmüş olacak. E, cevabımız dolayısıyla D seçeneği gelmiş olacak.